Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kaçıncı bölümü oluyor? dört galiba. dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde balıkçı kulübesi yapacağız. Eğer yapabilirsek. Bu arada bir şey deneyeceğim. Yapabilir miyim acaba? Yok, yapamayacağım. Boş ver. Şimdi arkadaşlar şu buğdayları kıralım ki, ay saman balyalarını kıralım ki aç kalmayalım arkadaşlar. Çünkü altı tane ekmeğim kaldı gördüğünüz gibi. Ve kuşlar coşuyor. Tamam, bunu da alalım. Alabilirsek. Aldık. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunlarla da birazcık şey yapalım. Ekmek ne kadar yapabilirsek artık. Ve arkadaşlar ben biraz video dışında balık tuttum. Şurada. Gözüktüğü gibi. İki tane büyülü kitap aldık. Ama demirimiz fazla olmadığı için onları kullanamayacağız. Çok konuştum, biraz uyu. On gece ya zaten. Gece sayı uyumak istiyorum. Tamam arkadaşlar, şöyle buğday yapalım bir sürü. Sonra bunları da böyle. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Gel buraya, yap on beş tane ekmek. yirmi bir ekmeğimiz oldu arkadaşlar. Gece olmuştur artık değil mi? Ha. on üç arkadaşlar. Bu arada video kapanırsa tabletimin yeri dolmuştur. Bunu her videoda söylüyorum. Olmazsa yani şey olarak koyacağım. Şimdi arkadaşlar birazcık odun toplamamız lazım değil mi? Evet, sıkıntı bu. O zaman bir dakika. Ne mi oyluyorsun? <laughs> Birazcık bakalım odun var mı? Yoksa videoyu keseceğim, odun toplayacağım yani. Başka yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Oo, varmış yine odun ya. Var var. Bayağı var arkadaşlar odun yine. Bakalım. Başka yok, bu kadar. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuraya ufaktan bir balıkçı kulübesi yapmayı planlıyorum. Şöyle. Basamak ya. Ne oluyor lan? Bir arkadaşlar şuradan çalışmamızı yapalım. Bir tane çünkü basamak yapacağım. Birkaç tane şöyle. Ee, birkaç tane otuz altı oldu. Olsun. Şöyle şöyle kumlar dökülüyor. Şöyle şöyle. Ne oluyor oğlum? Buraya. Buraya. Arkadaşlar bu bunların altına koyuyor ya. Şöyle. Karşım koyar mısın artık şuraya? Ha şöyle koyayım ben. Ne oluyor ya? Bozuldu iyice arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Alo, ne oluyor?
Bozuldu arkadaşlar ya. Şimdi şuradan başlayalım o zaman. <coughs> Yeter ya, yeter. Bıktım artık ya. Hayır, oraya değil. Şuradan arkadaşlar o zaman şöyle devam edeceğiz. Çünkü bir canlının doğmasını istemiyorum balıkçı kulübemde. Yani A F K falan bırakırım belki otoclicker yardımıyla. Bakayım. Birazcık daha büyütelim. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunların üstüne çit koyulmuyordu değil mi? Üf, olsun. Evet, bitti. <laughs> Oraya kadar gideceğim arkadaşlar şimdi. Ben şunun bir zeminini yapayım. En azından ben bir balıkçı kulübesini yapıp videoyu başlatsam mı? Bir zemin yapıp videoyu başlatırım. Arkadaşlar ben çoğu şeyi yaptım. Şimdi ekmek yiyip enerji yapmaya çalışacağım. Bakalım ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz? Şimdi göstermiyorum kulübeyi. Hop! Ölmedik. Çünkü enerjiyi yapabildik. İnek arıyordum arkadaşlar. Nedeni şimdi gösteriyorum. Evet, balıkçı kulübemiz oldu. Bence de güzel oldu ama bakın, bakın ne eksik. Işık. Ve ışık eksik değil artık. Evet. Artık ışık eksik değil. <laughs> Kapı eksik. Bir de arkadaşlar e, derimiz var mı? Güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Derimiz varsa yapabiliriz. Deri deri deri. Hadi ya. Deri seti geri çevirebiliyor muyum? Derimiz yok ya arkadaşlar. Sadece bir tane envanterde var. Onunla da olmaz ki ya. Çok az olacak. Olsun. Şimdi şunu alalım. Şuradan. Çubuk yapıyorduk değil mi? Bakayım, evet çubuk yapıyormuşuz ve eşya çerçevesi. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi balıkların yerine... Oha, bu böyle duruyor mu? Aa, ne kadar güzel. Bana işimize yaramayacak şimdi. Şimdi arkadaşlar gidelim. Ve balıkların yerini belirleyelim ilk olaraktan. Şöyle. Koyduk. Oldu. Buraya da şuradan hangi balığı koyalım? Şey çok iyi duruyor. Şu. Adını unuttuğum balık. Palyaço balığı. Tropik balık. Heh. Öyle koyalım arkadaşlar. Burada balıklar olduğu belli olsun.
Şimdi ikinci yer. Ama bizim çok az sandığımız varmış. Onu fark ettim şu an. Bir tane daha yapabiliyoruz sandık. Tam bir tane daha sandıklık şeyimiz vardı. Yaptık onu da. Bunu da buraya arkadaşlar. Şimdilik. Burası ise büyük kitaplarının yeri. Aha, yeri almışım, korktum ya. Arkadaşlar bu arada atılan cisim korunması var. İkisi aynı ya. Nasıl aynısını tuttum ben de bilmiyorum ama. Su şişeleri falan var arkadaşlar. Ve hepsinden aynı mı tutmuşum ben? Nasıl olmuş o? Oha, bir dakika. Evet. Garip. Ee, bunun alt kısmına da su şişelerini falan koyalım arkadaşlar. Yani o kadar büyülü şey tutamayacağız. Yani ona eminim. O yüzden buraya da diğer tuttuğumuz şeyleri koyalım. Evet, böyleydi. Balıkçı kulübesi güzel bence. Buraya geliyoruz böyle oturuyormuş gibi bir pozisyonda. Alıyoruz oltamızı, atıyoruz. Ve bekliyoruz. Bakalım ne gelecek şansımıza. Hadi bakalım. Morina geldi. Değil mi? Çiğ morina. Yiyelim mi? Ben bunu yiyeceğim arkadaşlar. Durun. Acıkalım hemen. Acıkma taktiği. <laughs> Neden böyle bir şey yapıyorum anlamadım ama. Boş ver. Ne oluyor ya? Cidden ne oluyor ya? Oyun bozuk arkadaşlar. Bak. Görüyor musun? Bozuk. Garip. Aa, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim amca. Amca özür dilerim. Al balık vereyim. Al. Al balık. Ye. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir işsiz bir köylü bulalım. Bu iş. Bağırmayın lan. İşsiz bir köylü bulalım arkadaşlar. Ona okçu mesleğini verelim. Odun kasalım. Sonra öyle öyle işte zümrüt işine girişeceğiz. Benim okçu masam neredeydi ama? Heh, burada arkadaşlar. Şimdi bununla bir köylümüzü okçu yapıp ve bu arada hiç ölmedim galiba. Bakayım. Evet, hiç ölmedim ya ben de. X P'm ondan fazla arkadaşlar. Ölmüş olsaydım azıcık X P'm olacaktı. Hadi bakalım. Bir kere öldüm ama galiba. Evet, bir kere öldüm. Onu hatırlıyorum arkadaşlar. Ve ben inek arıyordum. İnek çıktı karşıma. Gel buraya. Boş ver, öldürmeyeyim. Öleceksin. Her türlü ölecekti. Benim suçum yok arkadaşlar. Zombiler yerdi. <laughs> Bu arada zombiler yemiyor. Şakasına dedim. Keşke Morina'ya atmasaydım. Şurada kediler vardı. Onları beslerdim. Olsun arkadaşlar, olsun. Ye ye ye. <coughs> Ölüyorum lan. Şimdi arkadaşlar bir köylüyü okçu yapalım. Okçu olmak isteyen var mı? Köylüler.
Okçu olmak isteyen. Burada var galiba. <laughs> Artık bunu yanlışlıkla koymaktan bıktım arkadaşlar ya. Şimdi inadına bir şey yapacağım. Şu ağacı. Gıcık oldum. Soyacağım odunlarını. Hı. Öyle kalsın. Hıncımı ondan çıkarttım. <laughs> Hadi bakalım. İşsiz köylü. İşsiz köylü var mı? Aa, var galiba. O işsiz mi? Yok, işli. Hepinizin işini yok edeceğim. Haha. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu işsiz galiba ya. Evet, işsizmiş bu. Ha, Akasya biyomunda farklı oluyor ya. Yo. Bu işsi, işliymiş. Ha, okçu mu oldu acaba? Şimdi mi oldu? Ya ben anlamıyorum ki. Takas yapabilir miyiz? Teşekkürler. Bu dericiymiş arkadaşlar. Kır kır. Benim derim yok. Derim olsa zaten kendim kullanacağım ya. Allah Allah. Arkadaşlar bunun mesleği nerede? Ben hepsinin mesleğini kıracağım. Çünkü arkadaşlar yani meslek yapamıyoruz. Baksanıza uyudu. Bunun mesleği ha bizim madenci var ya arkadaşlar. Ondan bu meslek alıyor. Başka ne meslek veriyor ki ben? Bilmiyorum, kürsüyü kırdım. Kazanlardan meslek almıyorsunuzdur inşallah. Deri işçiliği. E, derici yok ki. Bu köy. <laughs> Yeter artık. Köy. Bozuk. Cidden bozuk ha. Eee bu evi hatırladım. Boşver. Ben bir şey yapmamıştım orada zaten. Kendi kendine creeper geldi. Aa! Ya bebek zombi. Ya neden ben böyle kaldıysam? En korktuğum canlı arkadaşlar Minecraft'ta bebek zombi. Şuradan bile giriyorlar ya bak. Bu buradan bile girerler. Ya boş boşuna köylünün camını kırdıysam boş ver. Buradan bile girerler ya. O kadar gıcık canlar arkadaşlar. Ben kılıçla dolaşayım. Niye baltayla dolaşıyorsam? Gelince öldürür bir şey. Ne gelecekse artık. Hadi bakalım. Bu ne arkadaşlar? Ha buradaydı şey. Demirci. Burada da bir şey yok. E bunlar nereden iş alıyor? Düşeceğim. Ya bunlar farmerlık yapıyor, bekle. Siz kaşındınız karşım, siz kaşındınız. Hayır. İyi, çok gıcık bunlar. Böyle bir tilt oluyorum arkadaşlar ya. yedi yüz tane bacağı var zaten. Gerçek hayatta da korkarım onlardan. Uyusana.
Öl lan. Öleceksin lan, öleceksin. Hayır, öleceksin. Hayır, beni dibe çekiyor. Şimdi uyuyabilir miyim? Oh, arkadaşlar uyuyor. Oh be, en sonunda. İşte öyle yanarsınız. Da arkadaşlar bizde çok fena yemek kıtlığı var. Aslında onları, balıkları pişirebiliriz. E niye pişirmiyorum ki ben? Bekliyorum salak gibi. Kömür yok çünkü. Evet arkadaşlar, kömür yok. Ve ona salak gibi bekliyormuşum. Burada şey fırını var. Burada aa, demirlerimiz olmuş. Kömürleri al. Şuradan duman fırınını alalım. Arkadaşlar şöyle. Şunların yerini değiştirelim. Duman fırını buraya. Bunları buraya. Morinaları da buraya koyacağız zaten. Oo, çok hızlı pişiyor bu arada. Diğer morinaları da alalım arkadaşlar. Daha hızlı hızlı pişirsin. Piş, ay, pişsin. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunlar çiğ çiğ yemenin ne manası var yani. Orada bizim fırın var. Fırında pişirelim işte ya. Bu kadar basit arkadaşlar. Koy bunları da. Heh. Oh, açta kalmadık. Güzel arkadaşlar, güzel. Bu bölüm bu kadar mı olsun? Bir dakika, başka ne yapacaktım ben? Okçu. Okçu yap yapacak. Patla hadi. Madem o kadar çok seviyorsunuz patlamayı, patlayın ha. Abi patladı, ne geçti eline? Allah Allah ya. Ya sen nereden? Sen işli misin? İş. Ay bunlar nereden iş alıyor? Bunlar kesin kazandan alıyor arkadaşlar. Bekleyin bak. Kazanı kıracağım, gidecek. Evet, kazandan alıyor bunlar. Aha, bir şey aldı kazandan. Kırdım, hadi bakalım ne alacaksınız kazandan. Heh, öyle. Ana etçi oldu şimdi adam. <laughs> Nereye gidiyor arkadaşlar bunlar ya? Oğlum sen nereden şimdi? Hemen duman fırına. Ya bunlar meslekten vazgeçmiyor arkadaşlar ya. Şu madenciyi bari kırayım. Ya birisini okçu yapmak istiyorum da arkadaşlar okçu olacak eleman yok. Sen ne işindesin? Allah abi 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 abi. Sen. Ay, herkesin bir işi var ya. Heh, kesin kazancı değil mi? Evet arkadaşlar, kazancı olmuşlar. Al al, kırdım kazanını. Al, ne yapacaksın? Ha, gel gel.
Oğlum siz nereden iş alıyorsunuz hala? Allah Allah ya. Oğlum sen nasıl alıyorsun iş? Oo bak öldürürüm seni ha. Öldürürüm. Hayvan ya. Bak nereden iş alıyorsun sen? Bekle bekle. Bak. Bak etçi oldu şimdi, görüyor musun? Bari güzel fiyata bir şey sat. Sattığı şey de anca bu olur arkadaşlar zaten bunlar. Sen ne işindesin? Ben de şu kafana bir tane vurayım, belki aklın başına gelir. Oğlum kazan yok. Kazan yok. Heh, geberdi. Arkadaşlar akılları bu kadar bunların ya. Öldürmen gerekiyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Köylü kalmayacak köyde. Bu mallar yüzünden. Sen nereden alıyorsun? Aha işsiz. Koş şunu. Hadi okçu ol hadi. Oh. Arkadaşlar bir okçu yaptık ama bir dakika. Şunu yapmazsam içimde kalır. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şunu da şöyle şöyle yaptık mı? Buraya da hiçbir canlı giremez. Ve biz buradan rahat rahat takasımızı yaparız arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.